Yeniden merhabalar dileyim. Soru ve cevaplarla devam edelim. Ee, A'dan Z'ye avokado yetiştiriciliğinde üreticilerimizden birbirinden şeker, birbirinden güzel ama e, gerçekten sorun niteliğinde olan veya gerçekten bilgi eksikliğinden kaynaklanan çok tatlı sorular geliyor. Onlara devam edelim. Evet kızım.
Avokado bahçesi kurarken dikim planı nasıl olmalı?
Evet. Şimdi tabii biz e, modern meyve bahçelerinden hep bahsediyoruz. E, bizim gözlemimiz, e, üretici bahçelerine gidiyoruz. dört çeşit, beş çeşit, altı çeşit bahçe kurulmuş. Ya ticari bahçe kurulmada iki çeşit esastır. Ana çeşit, tozlayıcı çeşit. Tozlayıcı çeşidi korsunuz bir bölü on tire bir bölü yirmi. Çevrede avokado bahçesi varsa bir bölü yirmi civarında korsunuz. Yoksa bir bölü on civarında tozlayıcı babalık çeşidi korsunuz. İki tane çeşidiniz olur. E şimdi efendimin dik yıl boyunca, ne yıl boyunca? Haziran'da meyvem var, Mayıs'ta meyvem var, Temmuz'da meyvem var, Ağustos'ta meyvem var. Yani e, Eylül'de Clifton çıkıyor. E, eğer Clifton'dan sonra aralığa doğru diğer meyveler yoğunlaşıyor. Kesinlikle doğru bir ifade değil. Avokado bahçesini iki çeşitte kurun. İki çeşidi satarsınız, paranızı alırsınız. Ana çeşidiniz tozlayıcı çeşidiniz. Ana çeşidiniz olur A, tozlayıcı çeşidiniz olur B. Yani e, toz, dölleyici grup anlamında söylemiyorum. Koydunuz, örnek söylüyorum, ana çeşidiniz Zutan'ı, koyun A grubundan da yanına tozlayıcı olarak e, hası, eğer doğru bir rakımdaysa bitti. E onun haricinde altı tane yedi tane daha çeşide gerek yok. Modern meyve yetiştiriciliğinde çok çeşit olmaz. Çok çeşit olursa ne olur? Çok çeşit olursa metaksan dediğimiz, homojen meyve dediğimiz. E şimdi bizim amacımız e, tornadan çıkmış homojen bir meyve mi? Evet. Standart bir meyve mi? Evet. E, bizim amacımız aynı ağaç üzerinde biz ya bakıyoruz meyveler birbirine benzemiyor. Anne benziyor ama baba benzemiyor. Yani anne o kadar farklı yerden toz almış ki, o kadar farklı yerden döl almış ki kardeş de birbirine benzemiyor. Anne aynı ama aynı ağaç üzerindeki meyvelerin yüzde yüzü üvey kardeş. E halbuki biz bir tane baba bir tane anne olsun istiyoruz. Homojen meyveye yönelik eğer amacımız ihracat ise, amacımız modern meyvecilik ise, amacımız meyve tutumu ise, amacımız sağlıklı bir e, meyve yetiştiriciliği ise iki çeşitten bahçe kesinlikle bahçe kurulmamalıdır diye ifade etmek isterim.
Avokado fidanı alırken sertifikalı fidan alımı şart mı?
Ee, arkadaşımın ismini unuttum. Tabii güzel bir soru. Plantasyon kuracak e, yirmi dekar civarında falan diye ifade buyurmuştu. Şimdi tabii e, me, Türkiye'de e, yaklaşık Sertifikalı fidan e, ile ilgili e, çok yönetmelik çıktı, çok yönerge çıktı. Sayısını hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamadım yaşımdan dolayı. Ama şunu çok iyi biliyorum. Sertifikalı fidan kullanmak keşke e, pratik olsa, keşke daha doğrusu amacına hizmet eden bir yapıyla sahada cereyan etse. Ama vatandaş beyanname veriyor sertifikalı fidanda. Ben sertifikalı fidan üreteceğim diyor. İşte yerini hazırlıyor. Ee, bir meslektaşımızın diplomasını alıyor. Sonra e, T T S M'ye, Tohum Tescil ve Sertifikasyon Müdürlüğü'ne başvuruyor. Oradan ilden arkadaş, Ankara T T S M'den bir arkadaşımız gelip arkadaşımızın sayıyor. Kaç tane? İşte on bin tane beyanname vermiş. Etiketler hemen basılıyor. Ücretler ödeniyor. Ama şimdi bakıyorsunuz sertifikalı fidan ticareti başlıyor. Çünkü yönetmelikte diyor ki nihai satıcı diyor. E şimdi biz sertifikalı fidandaki amacımız bizim ismini doğruluk mu? Evet. E bakıyorum sertifikalı fidan satan arkadaşım bu sefer sertifika ticareti yapıyor. Sertifika satıyor öbür arkadaşına. Ya da gidiyor işte Mersin'den fidan alıyor. Ya Mersin'den aldığı fidanı çünkü alan vatandaş sertifika istemediği için o bakiye kalan sertifikaları orada gösteriyor. Kesinlikle sertifikalı fidan ismine doğru fidan demek değildir. Bırakın üç lira, bu fidanın bedeli yüz lira değil üç yüz lira. Ben inanıyorum bunun bedeli yüksek. Hiç önemli değil. Arkadaşlarımın ciddi alın teri var. Ama sertifikalı fidan demek ismine doğru değil. Onlar başka şey. Biz ismine doğru fidan ile ilgili ciddi sıkıntı çekiyoruz. Yani Ettinger'le Fırt, şey, düzeltiyorum, Ettinger'le Zutano'yu e, birbirinden karıştırabilirsiniz. Bu tamamen fidancının biraz da vicdanı ile ilgili. O yüzden ben buradaki buradan arkadaşlarıma diyorum. Sertifikalı fidanı tabii ki özendirelim. Sertifikalı fidanla ilgili tabii ki pozitif görüşlerimiz var. Yıllarca araştırma enstitülerinde görev yapmış birisi olarak söylüyorum. Fidancı arkadaşlarım bu işin geleceğinde mihenk taşıdır. Ama ya sertifikalı fidan üretiyorsun da gidip de kırk liraya fidan alıp yüz liraya da satma. Bu da doğru değil. Öbür türlü çok üretici sahada çok ciddi sıkıntı çekiyor. O yüzden arkadaşlarıma diyorum ki sertifikalı fidan demek ismine doğru demek değildir. İyi niyetli bir arkadaşımızdan oturup hasbihaller edilsin, e, güzel bir sözleşme yapılsın. Ha sözleşme yapsın bir A dört kağıdına. Şu tarihte şu üreticiden aldığım fidan şu kadar çeşit yapılacak pomolojik analiz ve yapraktaki D N A marker analizlerinde, karakterizasyon analizlerinde çeşit ismine doğru çıkmadığı takdirde her türlü hukuki hakkım mahfuzdur desin, noterden yapsın, gitsin üç yüz lira versin, hiç önemli değil. Çünkü iki gün sonra elli yıllık bir şeyin e, yatırımın bedelini gidip de fidancının e, doğru söylememesine bağlamasın. E şimdi e, çeşidi biz e, bakar bakmaz hemen bu Zutano'dur, bu Bacon'dır, bu şu ya genotipten aldıysa. O yüzden üreticiye buradan diyoruz ki Kesinlikle çok iyi analiz edilsin. Piyasada ismi güzel olan fidancıyla ilişki e, içerisinde olsun. E, arkadaşlığı, dostluğu olsun. Ve en önemlisi fidancıyla şöyle desin. Ben sana fidan alıyorum ama bir yıl boyunca benim bahçemi ziyaret edeceksin. Geleceksin, bakacaksın. Senden fidandan kaynaklanan kurumalar varsa bunu tolere edeceksin. Bunu e, fidancı arkadaşın fidanı satıyor, telefonu engelliyor. Telefonuna çıkmayan arkadaşlarımı duyuyorum ben. Olmadı. Yani piyasada e, çok ciddi kötü örnekler var. E, gel, arıyorum diyor, e, geleceğim diyor, beni oyalıyor diyor. Sürekli oyalıyor diyor. Ya arkadaş sen bundan ekmek paranı çıkardın. O başka bir şey. Ama müsaade et de sen fidanı sattınsa bir yıl boyunca arkasında da olmak zorundasın. İki, sertifikalı demek, ismine kesin doğru demek kesinlikle değil. Teşekkür ederim. Devam. Devam.
Fuerte çeşidine karşı olumsuz bakış açısına neden sahipsiniz?
Tabii bu birkaç arkadaşım söylüyor. Ee, İsa Bey'e de buradan sevgilerimi tekrar gönderiyorum. Saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Abi diyor, e, Emrah Bey de abi öbür tarafta diyor, e, Fuerte çeşidi sana e, hesap soracak. Şimdi tabii biz modern yetiştiricilikte e, her yıl ve istikrarlı verimden bahsediyoruz. Yani ben bu sene bu ağaçtan yüz tane topladımsa önümüzdeki sene bu ağaçtan benim en az yüz on almam lazım. Ben bu sene yüz aldım, önümüzdeki sene on yedi alıyorsam bir yerlerde hata yapıyorum demektir. Modern meyvecilik eşittir verimdir. Şimdi siz doğru çeşidi seçerseniz e, işiniz kolay. E şimdi ben periodise gösteren çeşitle ben ticari bahçe kurmam. Şimdi Fuerte çeşidi genetik yapı olarak literatürler diyor, arazi diyor, üretici diyor, gezdiğimiz her insan diyor. Bir memnuniyetsizlik var. E şimdi ben e, Fuerte düşmanı değilim. Ben verimden ilgili takıntılı bir insanım. Her sene verim verecek. Üretici gülecek. Çünkü adamın bir atımlık e, barutu var, on ikide vurmak zorunda. Veriyor buna yüz lira para. Hiçbir şeyden eksilmiyor. Dekar başı maliyet on üç on beş bin lira. İhatası, suyu. E şimdi yanlış çeşit dikti mi adam bekliyor. Keşke diyor. Ben de diyorum ki üretici keşke dememesi için her yıl verim veren periyodise göstermeyen çeşide yönelmek zorunda. Yani e, hangi çeşitler periyodise gösteriyor, hangileri göstermiyor iyi araştırmak zorunda. Bir araştırıyorsunuz Fuerte periyodise gösteriyor. Sen kardeşim gelme, benden arkadaş olma diyeceğiz. Ben senden elli sene arkadaşlık yapacağım. Çoluğumun çocuğumun rızkını ben senden çıkacağım, çıkartacağım. E, Fuerte çeşidi öyle değil ki. Bana yardımcı olan bir çeşit değil. İyi bir arkadaş değil Fuerte. Odun. Erken yıpranıyor, yayvan gelişiyor, ksilem yanıklığı var. Ben Fuerte çeşidi düşman değilim. Fuerte çeşidinin ekolojik koşullar adaptasyon yeteneği çok zayıf. Periyodisite gösteriyor. Meyve ve kalitesi, e, meyve kalitesi çok iyiymiş. Ya ben belki de saman tadını seven e, birisiyim ben de. Ben tada ve aramaya göre bahçe kurmam. Benim kuracağım bahçede verim esas. Her sene istikrarlı verim almam lazım.
Herkesin e, zevki değişiktir. Kimisi lezzetli, onun içerisine mayonez, zeytinyağı, kekik koy, adam yine lezzetlendirir. Ama netice itibariyle tat ve aroma değil, verim esas olmalı modern meyvecilikte. Evet.
Yaz döneminde meydana gelen dökülmelerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii e, soru çok güzel. E, Manavgat'tan e, arkadaşımın adı neydi? Neyse. Kendisine de teşekkür ederim. Sorusunu e, teknik e, yazmış. E, sağ olsun. Şimdi tabii bitkiler de insanlar gibi e, fizyolojik bir faaliyet içerisinde. E, şimdi bitkilerde e, farklı hormonlar var. İşte ciberlin, oksin, stokinin. E, özellikle biz e, stokinleri önemsiyoruz. E, biz özellikle e, diğer hormonları önemsiyoruz. İşte absisik asit gibi, e, etilen gibi. E şimdi biz bir taraftan diyoruz ki ya aktif kök bölgesinde stokinin sentezi artsın. Efendime söyleyeyim bitki hep neşeli olsun. Hemen yan tarafa dön kızım. Yan taraftaki ağaç bize gülüyor şu anda. Bana da el sallıyor. Ben istiyorum ki hep böyle olsun. E, dolayısıyla e, bakıldığı zaman çok da neşesi yerinde, çok da keyfi gıcır. E, tamam kızım yeter, geç oraya. Şimdi bakıldığı zaman hep gülen bir yapısı olsun. Diyorum ki yaz dönemine doğru da bu gülmesi lazım. Şimdi baharda gülüyor ama yazın da gülmesi lazım. Yazın gülüyorsa demek ki bir hormonal değişim var gülmüyorsa. Yapraklar sararıyor, meyve dökümleri başlıyor. Özellikle Temmuz'a doğru küçük meyve dökümleri artmaya başlıyor. Ha, anlayacağız ki hormonal bir değişim var. Hormonal değişimi tetikleyen ne? Stres faktörleri. Çünkü belki de e, dünyada kırk bin civarındaki floradan e, ekolojik koşullara en hızlı reaksiyon veren meyve türü belki avokado. Hızlı bir stres faktörü, hızlı bir şekilde hormonal değişim, meyveler yerde. Bakıyorsunuz absisik asit artıyor, stokinin sentezi azalıyor, meyve streste, büyük harflerle meyve stresi, meyve küt aşağıda. Çözüm, stres faktörlerini minimize eden önlemler almamız lazım. Nedir? Stres faktörlerini minimize eden hümik ve fulvik asit uygulamaları. Nedir? Kaolin uygulamaları, yüksek e, sıcaklığa karşı stresi minimize etmek için. Nedir? Malç uygulamaları. E, bunlar bizim için çok değerli. Bunlar bizim için çok önemli. Bitkimizin stresini minimize etmemiz lazım çünkü. Öbür türlü yüksek, biz de arabaya biniyoruz, beşe getiriyoruz klimayı. E, bu elli derecede kalıyor. Hemen strese giriyor haklı olarak. Yani o yüzden bizim e, bitkiye yardımcı olmamız lazım. Stres, e, meyve dökümlerinin temel nedeni stres faktörleri. Onları azaltmaya yönelik önlem ve tedbirleri de bizim hayata geçirmemiz lazım. Evet, teşekkür ederim.